Koronavirüs sürecinde başlayan evden çalışma yaygınlaşıyor. Salgın iş hayatına da hızlı bir değişim getirdi. Evden uzaktan çalışma kavramı kalıcı olma yolunda ilerledi. Yeni yayımlanan iş ilanlarına bakıldığındaysa evden çalışacak eleman arayan ilanların sayısı 2,8 katına çıktı. Ülkelere bakıldığında ise 4,9 kat artışla Brezilya ilk sırada geliyor. Onu 3,8 kat artışla İspanya ve Birleşik Krallık, 3,5 kat artışla Hollanda, 3,4 kat artışla Avustralya izledi. En çok ilan verilen meslekte müşteri destek temsilcisi alanında. Bu işi evden yapmaya imkan veren ilanlara gelen başvurulardaysa %112 artış yaşandı. Dünya genelinde uzaktan çalışmaya geçen şirketlerse bu değişimden memnun.